Yeter, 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 yeter.
Ya oğlum sen ne attın?
Ya ben yabancı değilim ya.
En büyük hayalim e, C Z N Burak'la Çağrı Taner'i görmek.
E aşkım sen buna pembe... Ya canım sen buna... Ya buna pembe değil de bu siyah amına koyacağım, bu niye böyle ya?
Bu geceyi bu hale kim getirdiyse Allah belasını versin.
Denizlerde dalgalandım, taşları oymak için doruklara sevdalandım.
Aç şu telefonu.
Ben ben bunu oynatmaya devam edeyim. on beş saniye içeriden gidip şeyi alca- alacağım geleceğim. Bunun şarjı bitti. IQOS'umu alıp geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Tamam. <laughs> Gidiyor mu gitmiyor mu?
Bakıyorum olmaz diyorlar. Olmaz ne demek ya?
Şimdi
Tamam deyin oğlum, vallahi içim rahat etmez. Şimdi yolda düşünürüm ben, kafaya takarım. Tamam deyin oğlum, vallahi on beş saniye ben içeride düşünürüm, dert ederim şimdi ya. Heh.
Orospu çocuğu aç telefonu.
En güzeli bu abi. Ben sarıyorum. İçinde kimyasal falan yok.
He, şey, pardon, <laughs>
Sigara var mı?
Bir ampul ağır çekimde böyle patlıyormuş. O günleri de görür müyüz be?
Geldim. Kaç oldu?
on saniye falan.
Bak sevgi öyle olmuyormuş işte. Anladın mı? Sevgi sözlerde olmaz güzelim. Sevgi sevgini, sevdiğini söylemekle olmaz.
O zaman anlarsın.
Ne olduğunu bile bilelim. Karı mısın, amcık mısın, nesin, orospu çocuğu musun, nesin amına koydum.
Oo. Oo.
Bağlan, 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 bağlan. Vurun. Abi vuruyorlar diyorum ya.
abi Vuruyorlar bize, çabuk Gelsenize, görmüyor musunuz?
ya.
Vur.
Cana yakın bir insanım. Yani kimseyi kırmayı sevmiyorum yani. Taş yerinde ağırdır her zaman yani. Biz büyüklerimizden
Benzim yandı ya. Güleceğim diye.
İnce.
Bir şey işte. Ya siktir git, bir de Baran ince diyor. <laughs> Yanına vuracağım tokadı şimdi. Allah Allah. Bunu yaşayan oldu mu lan cidden? on sekizden alım yapan var mı? on yedi on sekizden falan.
Yok ya. Neden yaparsınız ki zaten?
Bayağı harbi mi lan?
Evet.
Ben altın aldım mı? <laughs> Sen niye kanka öyle bir tercih, o tercihin? Onda şey oldu mu? Onda da düşer oğlum, o da düşer.
O da düştü. Binden altı yüze düştü.
Ya yer beş K zararda mı? Ya yer beş K zarardaysa o zaman ortalama bin iki yüz elli dolar falan atsa. İyi, iyi atmış ha köşeye para. YouTube'dan mı kazanıyor hepsini? <laughs> Ben bak kafamda neler düşünmeye başladım.
Oğlum tamam. Neye gülüyorsun? Amına kodumun adamı.
Sakin ol, sakin ol.
Neye gülüyorsun?
Sakin ol.
Beni cinlendirdiniz amına koyayım.
Şef Mali ne dedi? Ben nereye gitti lan? Nereye götürdünüz oğlum adamı ya? Ben köfteyi frankla satıyorum. Abi bir şey <laughs> soracağım sana. <laughs> Ben köfteyi frankla satıyorum. Bir şey soracağım. Ee, mesela sizin orada böyle çok dengesiz birden oynamalar falan oluyor mu? Yoksa böyle çok sabit mi kalıyor kurlar? Mesela sizin orada dolar kaç ya?
Frank da dolar değil mi zaten?
Aynen dolar. bir nokta on falan olması lazım.
bir on mu?
Büyük ihtimalle.
Euro? Euro ile frank bizde kafa kafaya. Sen nerede oturuyorsun kanka?
Yaz.
Ya adam Amerika'da değil mi? bir dolar bir T L orada mantıksız Kemal. Bok bir dolar bir T L orada. Nerede? bir dolar bir T L orada. Git buradan T L'ye dolar al gel o zaman. Öyle bir şey mi var Şivi? Ya bu da çocuk.
Adam ayrıca Amerika'da yaşadığını nereden çıkarttın ya? Enflasyon yok, eksilerde. He.
Nasıl eksilerde? O zaman var.
<laughs> O da bir değer oluyor abi. <laughs> Çok mu artıdasınız yani?
<laughs>
O ne demek oluyor? Üstüne param veriyorlar hani. Araba aldıysan <laughs> elektriği de ödüyorsan öbür ayda beleşe verelim canım.
Araba aldıysa bin euro hemen vereyim.
Öyle bir öyle olabiliyor muymuş ya harbiden? Kıymanın fiyatı çıkmıyor örneğin, düşüyor. He, önceki zamana göre eksi olunca e tabi bir daha düşüş yaşanıyor falan misali. Anladım. Oha. Hep düşmeye odaklı yani. Mesela isyan çıktı oluyor mu böyle ya bu da çok pahalandı, bunda indirim gelmeyecek mi ya falan. Öyle şımarıklıklar oluyor mu?
Ki orada mesela zenginler orada şey diyor.
<laughs>
<laughs> Çok ucuzladı, biz paramızı nereye harcayacağız?
O ülkede öyle şımarıklıklar var mı abi? <laughs> Allah Allah. Almanya on sekiz yaşına gelen herkese yirmi k dolar veriyormuş. Neden? Euro kullanıyorlar.
Enflasyona işte şey olsun diye. Hani dolar bozduracaklar, euro yapacaklar ya.
Saçma buldum yani. <laughs> Mantıklı gelmedi yani. Orada T L yok, sadece frank. Ne diyorsun kanka, hiç anlamadım ya. Vallahi konuyu hiç yakalayamadım ya. Hani hepimiz genel olarak mı bilgisiziz? Bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz yine de. Yoksa çok biliyoruz da bilgiler mi birbirine girdi? Yani bir kesim başka ülkeye göre konuşup bir kesim başka ülkeye göre mi konuşuyor?
Berk Ahmet'in yazdığını okusana üstte.
Ne demiş? Ben bugün niye isim yakalayamıyorum ya?
Kemal abi Enes Batur Orkun Işıtmak A yüz bir versus bir maç gü- gündem.
<laughs> Bak adamın umrunda mı ekonomi?
<laughs>